Merhaba çocuklar. Şimdi otuz Kasım Pazartesi, bugünün üçüncü örneğini yapıyoruz. Toplamları yirmi üç olan beş doğal sayının, sayının ekoklarının, yani en küçük ortak katlarının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi çözüm kısmına bakalım. Toplamları yirmi üç olan beş doğal sayıyı üç tane altı olarak alıyoruz. altı, iki ve üç olarak seçersek ve bunları toplarsak üç tane altının toplamı on sekiz, iki daha yirmi, üç daha yirmi üç ediyor gördüğünüz gibi. Peki böyle alacağımızı nereden anlarız dersek şöyle anlayabiliriz. Şunu arıyoruz ki iki tane asal sayı olan iki ile üçü aldıktan sonra e, bu iki ile üçün katı olan altı sayısını da nasıl alırsam iki ile üçü aldığım takdirde beş eder toplam. yirmi üçten beşi çıkarırsam on sekiz eder. on sekiz eder ve bu iki ile üçün ortak katı olan altı olarak gerçekten de diğer üç sayıyı aldığım zaman e, bu şekilde olarak aldığımız zaman toplamları yirmi üç olan beş doğal sayının ekoklarının alabileceği en küçük değer bu üç, beş tane sayının en küçük ortak katı altıdır. Çünkü ikinin altı ikinin de ortak katıdır, üç katıdır. üçün ortak katıdır, iki katıdır ve diğer altı sayılarında birer katı olmak üzere e, toplamları yirmi üç olan beş doğal sayıyı bu şekilde seçeriz. Yani üç tane altı, bir tane iki, bir tane üç olarak alırız. Ve bu beş tane doğal sayının da en küçük ortak katı altı eder. E, üçüncü sorunun da cevabı altıdır. Dediğim gibi e, iki tane asal sayıyı aldığımız zaman iki, üç olarak gerçekten iki ile üçün toplamı beş eder. yirmi üçten beş sayısını çıkardığımızda on sekiz eder. Ve diğer üç sayıyı da e, sayıya eşit olarak dağıtırsak on sekiz toplamını üç tane altı olarak bu beş sayının en küçük ortak katı altı eder. E, başka bir soruda toplam, e, yani burada verilen toplam aslında bu cevabı bulmak üzere, yani en küçük ortak kat olan altıyı bulmak üzere e, bilerek verilmiş bir toplamdır. Onun için ufak bir dikkatle diğer sorularda da, yani alacağımız as, e, birkaç tane asal çarpan ve diğer sayıları da e, bu asal çarpanların ortak katı olarak alırsak eğer, burada olduğu gibi mesela altı, iki ile üç asal çarpanların ortak katı oldu ve bu beş sayının toplamları yirmi üç olan bu beş sayının ortak katı altı oldu. E, bu şekilde düşünürsek e, toplamları farklı verilse de e, başka soruda sayıların toplamları farklı verilse de bu düşünce tarzıyla kolaylıkla sonuca varabiliriz. Üçüncü sorunun da cevabı altıdır.